Bütün çiçek severlere merhaba. Görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere çilli begonya çiçeğini tanıtmaya çalışacağım. Bakımıyla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Eğer sizler de çilli begonyalarınızın gür bir şekilde çiçeklenmesini, renkli bir şekilde çiçeklenmesini istiyorsanız, yapraklarındaki çillerin daha belirgin olmasını ve yapraklarının da canlı olmasını istiyorsanız neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Çilli begonya çiçeği aslında serin yerleri sever, güneşi de sever ama nasıl bir güneş olacak? Bahar ayında onu yakmayan güneşi sever. O zaman çiçeklerini daha kırmızı açar. Ama çok yakıcı bir güneş geliyorsa evinize, o güneşten de korumanız gerekir. Çilli begonya çiçeği güneşte de durabilir, yakıcı olmayan güneşte, gölge bir yerde de durabilir. Ama eğer gölgede durursa çiçeklerini daha açık pembe açar. Ama güneşte durursa daha kırmızı açar. Aynı çiçek güneşte durursa kırmızı çiçek açar. Biraz daha gölge bir yerde durursa pembe bir çiçek açar. Çilli begonya çiçeği ilkbaharın başlangıcında çiçeklerini açmaya başlar. Yaz bitene kadar açmaya devam eder. Bu süre zarfında yeteri kadar gün ışığı alması gerekir ve bir de potasyum bakımından zengin gübreler, bu hayvan gübresi olabilir, yanmış hayvan gübresi de olabilir, evde yaptığınız bitki besinleri de olabilir. Özellikle muz kabuğu çiçek açmada çok etkili oluyor. Yumurta suyu da yaprakların canlı kalmasına yardımcı oluyor. Özellikle çilli begonyada yaprak dökülmesi meydana gelir. Bu normaldir arkadaşlar. Yani çilli begonya belli bir süre sonra alt yapraklarını döker zaten ve yeni filizler çıkartır kök kısmının olduğu yerden. Bakın görüyorsunuz burada da yeni filiz çıkartmış bizim çilli begonyamızda. Alt kısmından yeni filizler çıkartır. Eğer sizin çilli begonyanız da çok alttan yapraklarını döktüyse ne yapacaksınız? Ben şimdi göstereyim. Şurada yapraklarını döken bir dal vardı. Ben onu üstten kırdım ve hem bu boğumlarından yeni yeni filizler verir yani. Hem de kırdığınız dalı çoğaltmış yeni bir çilli begonya elde etmiş olursunuz. Bakın ben bunu dikeli yaklaşık bir hafta oldu. İlk olarak bakın daha çiçeği duruyor. İlk olarak hani bir köklendirmeye başlayacağınız çiçeğin yaprağı solabilir, boynunu bükebilir. Bu sizi korkutmasın. O köklenecektir. Yani sulama dengesini yaptığınızda, suladığınızda toprağı o köklenir. Hani yaprağı soldu, bu köklenmeyecek deyip o şekilde düşünmeyin. Köklenir. Sadece sabretmeniz gerekir. Ama hani hiç ben böyle solgun istemiyorum, öyle durduğunda öldü zannediyorum diyorsanız şu yöntemi kullanacaksınız. Suya Dalını kırıp suya bırakacaksınız. Köklenmesini bekleyeceksiniz. Ondan sonra toprağa alabilirsiniz. Bu daha garanti bir yöntemdir. Evet, bu şekilde herhangi bir yerinden dalını kırıyorsunuz. Dalının üzerinde yapraklarını alırsanız köklenme olayı daha çabuk olur. Mesela 2-3 haftada kökleneceğine yapraklarını aldığınızda sadece üstte 2 tane yaprak bırakmanız yeterli. Böyle yaprakları aldığınızda daha çabuk köklenir bitkiniz. Çilli begonya da böyle, diğer bitkiler de öyledir. Hem böyle suda da köklendirebilirsiniz. Kökü görürsünüz zaten bir hafta iki hafta sonrasında. Hem de direkt şu şekilde toprağınızın, saksınızın içine alarak da şöyle dikerek de çilli begonyanızı köklendirebilirsiniz. İki şekilde de olur. Evet, suya bırakarak köklendirmek en garanti yöntemdir her zaman. Büyüklerimiz hep o şekilde yapar ama toprakta da köklenir çiçekler. Evet, çilli begonya suyu sever. Her gün sulayabilirsiniz. Özellikle yaz aylarında. Kışın zaten her gün sulanmaz. Ben hemen hemen 2 günde bir, yani sıcaktayken her gün, yani güneşteyken her gün suluyordum. Şimdi ise 2 günde bir suluyorum. Suyu seven bir bitkidir. Susuz kaldığında yapraklarının aralarında delikler oluşur. O yüzden suyuna dikkat edeceksiniz. Suyu seven bir bitkidir. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz.